Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Güzeller Güzel Oyuncumuz, Sessizce Bir Aşk kanalının muhteşem oyuncularından biri olan çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz Hazal Subaşım'dan yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden, yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Stuck between a rock and a hard place Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah that's all great But I also want a future where I'm okay Living life is doing lots of cocaine Wait no, it's living with no shame Wait no, it's sleeping in on Sundays I guess it's different for each of us and it's okay